Herkese merhaba. Ben Avukat Gökhan Gökalp. Bu videomuzun konusu boşanma davaları. Boşanma davalarını kimler açabilir? Boşanma davası nedir? Boşanma davalarında delil sunma yöntemleri, deliller ne olur? Nafaka miktarları, tazminat miktarları, bu konulardan bahsedeceğiz. Boşanma davaları adliyelerin en çok yer kaplayan, en çok başvurulan davalarından bir tanesi. Aile mahkemeleri adliyelerde en yoğun olan mahkemelerdir. İnsanlarımızın boşanma davalarında yanlış bildiği konular bir hayli fazla. Bunlara biraz açıklık getirebilirsek ne mutlu bize. Tabii en başta söyleyelim. Boşanma davaları basit davalar değildir. Eğer bu videoyu izleyip kendi başıma bir şeyler yapabilirim diyorsanız yanılırsınız. Mutlaka bir hukuki destek alın, bir avukata danışın, bir avukatla davanızı takip edin. Bu sizin yararınıza olacaktır. Öncelikle boşanma davası nedir? Ben buraya notlarımı aldım. Boşanma davası kadın ve erkeğin evlilik birliğini artık sürdürememelerinden kaynaklı bizim dilekçelerimize bahsettiğimiz hukuken bitmesi gereken, fiilen bitmiş evliliğin hukuken bitmesi de gerekir. Bunun için başvurulan dava yollarından bir tanesidir boşanma davası. Boşanma davasını eşlerden herhangi birisi açabilir ama burada dikkat edilmesi gereken kusur oranıdır. Yani eşlerden kusurlu olan açtığında davası onun aleyhine sonuçlanır. O yüzden kendinde kendini kusursuz gördüğünü düşünen eşin davayı açması onun lehinedir. Boşanma davasını kimin açtığı çok fark etmez. Bu insanımız, bizim vatandaşlarımız arasında sıklıkla yanlış düşünülen konulardan bir tanesidir. İşte ben açmayayım, karşı taraf açsın gibi. Bunda herhangi bir yani kimin açtığının çok bir önemi yok. Sadece mahkeme masrafları açısından açan, e, davayı açan taraf bu masrafları üstlenir. Böyle bir farkı vardır. E, Dolayısıyla e, A kişisi açmış, B kişisi açmış. Yani kadın açmış, erkek açmış çok fark etmez. Boşanma davasında e, en önemli husus delil, delillerdir. Yani davanızı açtınız. Boşanma davası, yani her davada e, mutlaka delil önemlidir ama boşanma davasında e, özellikle tanık delili e, davayı kazanma açısından çok önemlidir. Tanıklarınızın yaşadıklarınıza bizzat şahit olması, görmesi sizin davayı kazanmanız açısından çok önemlidir. Gösterdiğiniz tanıklar duyma yoluyla değil de görme yoluyla yaşadıklarınıza şahit olması gerekir. Yani sizin anlattıklarınızla değil, bizzat gördüğü olayları mahkemede hakime ifade eder. Dolayısıyla davanın ispatı açısından bizzat olaylara şahit olmuş tanık sizin için çok önemlidir. Delillerin sunma süresi vardır. Ee, videonun başında da bahsettiğim gibi e, bunları bilemeyebilirsiniz. altı bin yüz sayılı Hukuk Muhakemeleri Kanunu on beş günlük bir süre verir delil sunmak için. Bu süre içinde hakim bunu taraflara tebliğ eder. Süre içinde delillerinizi sunmazsanız bu delilleri sunmaktan vazgeçmiş sayılırsınız. Dolayısıyla delilleri sunmak çok önemli. Avukatla takip etmek çok önemli. Davayı takip etmek çok önemli. Delil sunma bu açıdan boşanma davalarında önemli bir yere sahiptir. Boşanma davalarında nafaka ve tazminat kısımları vardır. E, nafaka e, neye göre belirlenir? Nafaka kişinin e, so-, ekonomik sosyal durum araştırmasına göre mahkeme bu araştırmayı e, davaya hazırlık aşamasında e, kolluktan, kolluk güçlerinden talep eder. Polis, jandarma. Bunlar kişinin ekonomik sosyal durum araştırmasını yapar. Buna göre hakim nafakaya hükmedecekse kişinin bu çalıştığından kazandığını, elde ettiği kazancına göre bir nafaka miktarı belirler. Dolayısıyla nafaka miktarı bana az geldi, işte öbür adama çok verildi, bu kadına çok verildi, bize niye az verildi? Bunlar sıklıkla sorulan sorulardır. Nafaka miktarı tamamen e, kişinin ekonomik sosyal durum araştırmasına göre hakim tarafından takdir edilir. Tazminat da aynı şekilde e, boşanma davalarında tazminat miktarı e, taraflarca serbest olarak e, dava dilekçesinde belirtilir. Bunun herhangi bir harcı yoktur. İsterseniz yüz bin T L, isterseniz on bin T L, isterseniz bir milyon T L yazabilirsiniz. Ancak bu durum yine hakimin takdirindedir. Tazminat, manevi tazminat hakimin takdirindedir. Hakim siz ne yazarsanız yazın, e, maruz kaldığınız e, karşı tarafın kusurundan dolayı maruz kaldığınız e, atıyorum e, şiddet olur, e, başka bir şey olur. Buna göre hakim tarafından belirlenir manevi tazminat tutarı.
Bunlar önemli konulardır boşanma davalarında. Boşanma davaları e, e, basit davalar değildir en başta söylediğimiz gibi. Bir avukatla takibiniz e, sizin yararınıza olacaktır. E, bu videoda söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.